Adem Karafilik, Sar Dualarına. Ey sevgili, sar beni dualarına, dilimden, halimden, fiilimden, çürüyen düşüncelerden habersiz, eylemsiz sevdalarda saklanan yollar erisin. Dünya, dünya erisin zihnimden, küskün eylüller erisin. Değişsin esen yelin yönü, bağlansın gece gündüze. Dualarına sar beni. Arındır umutları arzulardan, arala kapıları, aşk zincirleri kırılsın. Aç kilitlerini çaresizliklerin, dokun, zırhlı duvarlar yıkılsın. Rüya yağmurları serinletirken miskin eylüller kurusun. Acıları sürgün et yüzümden, tebessümleri boğan gözyaşları kurusun, doğdur güneşi buz kristallere. Sar dualarına, bakışlarınla açılan pencerelerden özgür mutluluklar kanatlansın. Zamansız kayan yıldızlardan yeni sayfalar taze umutlarla açılsın. Uzat ellerini, tut gökyüzünü, doldur coşkun güneşi yasak tanımaz ruh dünyama. Ey sevgili, dualarına sar beni, sar dualarınla açsın senli sevdanın rüya ışıkları.